Bu kanun teklifinde çok ciddi bir takım sakıncalar var. Özellikle sekizinci ve on altıncı maddede yer alan sakıncalar. Milli güvenlik, kamu düzeni, suç işlenmesinin veya siber saldırıların önlenmesi amacıyla burada hakim kararı üzerine veya savcı kararıyla veya bizim için tehlikeli olan kısım bu, Siber Güvenlik Başkanı'nın yazılı emriyle konutta, iş yerinde, kamuya açık olmayan kapalı alanlarda arama yapılabilmesi, kopya çıkarabilmesi, çıkarılabilmesi, el koyma işlemi gerçekleştirilebilmesi düzenleniyor. Yani burada savcının ya da hakimin yapması gereken bir şeyi, bir tedbiri, alması gereken bir tedbiri Cumhurbaşkanı'nın belirlediği bir idari yetkili e, yapabiliyor. Bizim için bu anayasaya aykırı bir madde. Bir diğer anayasaya aykırı olduğunu düşündüğümüz ve demokrasi açısından da çok büyük tehdit içerdiğini düşündüğümüz madde on altıncı madde. Siber uzayda veri sızıntısı olmadığı halde halk arasında endişe, korku ve panik yaratmak ya da kurumları veya şahısları hedef almak amacıyla veri sızıntısı yapılmış gibi içerik oluşturanlara veya bu içeriği yayanlara iki yıldan beş yıla kadar hapis cezası verilir. Mesela bir bakanlık veya bir e, idari kuruluş vatandaşların verisini mi sızdırdı? Ya da bu veri sızıntısına engel olamadı? Ya da bir takım hackerlar ya da bazı diğer unsurlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının veya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kapsamında çalışan bir takım kuruluşların verilerini çaldı ve bu verileri kullanıyorlar diyelim. Bu durumda gazeteciler bunu haber yaptığında, muhalifler bunu konuştuğunda, bu veri sızıntısına dikkat çektiğinde ya da bu veri sızıntısından dolayı işlenebilecek suçlara dair uyarılarda bulunduğunda ne olacak? Hayır kardeşim, veri sızıntısı olmadı demeleri bu cezanın verilmesi için yeterli olacak. Neden? Çünkü devlet benim verilerim çalındı veya devlet benim vatandaşlarımın verisi çalındı diye açıklama yaptığı anda o çalınan verilerin gerçek veriler olduğunu kabul etmek zorunda kalmış demek. Bütün dünya işi bu şekilde çok boyutuyla tartışırken bizler sadece gazetecilerin bunları, bu sorunları haber yapması üzerinden ve buna verilecek hapis cezaları üzerinden tartışmamalıyız. İtirazımız buna.